O iki Şubat tarihli yayınımıza elinde raporlarıyla katılan seyircilerimizden biriydi.
Yaptırdım doktorumun istediği tetkiklere, temiz çıktı ama yine de düştü yani, bir aylık kan düşüyor.
Yıllarca evlat özlemi çekmişti.
Benim komşularım benim düşük yaptım, benimle beraber ağladılar. Yani daha çok onlardan destek gördüm.
Anne olmak istiyorum dedi.
Kısırsın, işte diyorlar, işte anne sahibi olamadın. Yani bu benim için de diğerler için de aynı şekilde söyleniliyor.
Ertesi gün ekibimiz tarafından aranarak hastaneye götürüldü. Muayenesi olan Güldane Dursun'a güzel haberi doktorumuz verdi.
Güldane Hanım'a güzel bir müjde verelim yani onları tedaviye alalım. <laughs>
İnşallah. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sevinçliyiz.
İnşallah hocam, çok sağ olun.
Solan umutları yeşerten program Anne Olmak İstiyorum'un cumartesi günkü bölümünde Güldane Dursun'un iki günde değişen anne olma yolculuğuna tanıklık edeceğiz.